571. Peygamberimiz Hazreti Muhammed miladi 20 Nisan 571 tarihinde Mekke'de doğdu. Rebiülevvel ayının 12. gecesi pazartesi günüydü. 575. 4 yıl süt annesi Halime'nin yanında kaldıktan sonra Hazreti Muhammed annesi Amine'nin yanına döndü ve 6 yaşına kadar onunla yaşadı. 577. Doğmadan önce babası Abdullah'ı kaybeden Peygamberimiz 6 yaşına geldiğinde ise annesi Amine Ebva köyünde vefat etti. 579. 8 yaşındayken yanında kaldığı dedesi Abdülmuttalip vefat etti. Hazreti Muhammed artık amcası Ebu Talib'in yanında kalmaya başladı. 591. 20'li yaşlarındayken Ficar savaşlarına, zulüm ve haksızlığı önlemek için kurulan Hılful Fudul, Erdemliler topluluğuna katıldı. 596. 25 yaşına geldiğinde ise Hazreti Hatice ile evlendi. Bu nikah 25 yıl sürdü ve bu evlilikten 6 çocukları oldu. 4'ü kız, ikisi erkek. 606. 35 yaşındayken Kabe hakemliği yaptı ve kabileler arasında çıkabilecek bir iç savaşa güvenilirliğiyle engel oldu. 610. 40 yaşındayken kendisine Cebrail tarafından oku diye başlayan ilk vahiy getirildi. Yer Hira mağarası, ay Ramazan, gün Kadir gecesiydi.
613. 3 yıl süren gizli davet sonucunda 40 kişi Müslüman oldu. Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd ilk Müslümanlardandı. 615. İşkence gören bir grup Müslüman 615 ve 616 yıllarında Habeşistan'a hicret etti. İlkinde 15, ikincisinde ise 90 mümin vardı. 617. Müşrikler Müslümanları dinlerinden vazgeçirmek için 3 yıl sürecek olan bir boykot uyguladılar. Bu boykot 617 ila 619 yılları arasında oldu. 620. Bu yılda pek çok önemli olay oldu. Hüzün yılı, Ebu Talip ve Hazreti